Evet, herkese merhaba dostlar. Dostlar, bugün konumuz motivasyondan biraz konuşalım istiyorum. Motivasyon dediğimiz şey ne? Aslında kişinin kendi içindeki olan güç, enerji ve bunu dışarıya çıkartmak için bazı faktörlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu faktörler neler? İşte gerek yakın bir arkadaşımız, gerekse bizi mutlu edecek herhangi bir şeyi satın almamız veya bir aktiviteyi yapmamız. Bu illaki para olarak değil, para harcamadan veya parasal olmadan, maddi olmadan bir şeyler, manevi olarak da motivasyonu arttıracak şeyler olabilir. Gün içerisinde güzel bir haber aldınız veya arkadaşınızdan bir iltifat aldınız veya sevdiğinizden, sevgilinizden birinden bir iltifat aldınız. Bu da sizi mutlu eder, motivasyonunuzu arttırır değil mi? Ya da birisi sizi tebrik eder, motivasyonunuz artar. Yani aslında motivasyon dediğimiz şey sizleri iyi hissettirebilecek şeylerin bir araya gelip hayat enerjinizin ortaya çıkması ve bir işi yapabilmek için istikrarlı olmanız, o işe karşı kendinizi adamanız ve mutlu olmanız, içsel bir mutluluk diyebiliriz aslında motivasyonu. Peki motivasyonu sağlamak için neler yapmamız gerekiyor ya da nasıl bu motivasyonumuz artar? Ya şimdi birçok kitap okudum ya da birçok makalede şöyle bir göz gezdirdim. Birçoğunda <laughs> çok enteresan şeylere şahit oldum. İşte şunları şunları yaparsan motivasyonun artar ya da böyle böyle yap, motive olursun gibi. Tamam, dedikleri doğru ama mesela ben aynanın karşısına geçip de kendimi motive edecek gibi bir şeyler söylediğim zaman bu bana komik geliyor, gülüyorum ve güldüğüm zaman tamam diyorum ki <laughs> güzel, iyi, motive oldum mu ben şimdi? Yok, olmadım. İşte biri iltifat ediyor. Yalanla iltifat ettiğini anladıysam ben gene motive olmuyorum. Beni motive etmek için bir çabaya girildiği zaman, bu karşı taraftan bana karşı bir şey geldiğini hissettiğim zaman ben gene motive olmuyorum. Bir şey alıyorum. Alana kadar o şeyi çabalıyorum. Çabaladığım zaman işte alamadığımda motivasyonum düşerken aldığım zaman motive oluyorum. Bitiyor. Ben düzenli motivasyonu nasıl sağlayacağım o zaman? Ya düzenli motivasyonu sağlayabilmek aslında çok mümkün bir şey değil. Yani sen anı anda yaşarsın ve o yaşadığın an seni mutlu ediyorsa motivasyonun yüksektir. Ha gün gelir çok böyle enerjik olursun. Her şeyi onu da yapayım bunu da yapayım falan, hayat enerjin çok yüksek olur. Ama gün gelir hiçbir şey yapmak istemezsin. Yataktan kalkmak istemezsin kardeşim. Yani hiçbir şey o gün kafana çekersin yorganı ve hiçbir şey umurunda olmaz. Bu tür dönemlerde ne yapacağız? O şekilde kalmaya devam edersek ruh halimiz gene aşağıya doğru inmiş olacak. Birçok psikologlar diyor ki İşte sevdiğin müziği dinle. Aynanın karşısında kendine güzel sözler söyle. Ya da sevdiğin bir yemeği ye. Çık dışarıda gez, dolaş. Ya şimdi şöyle bir şey var. Tamam, söylenilenlerin tamamına katılıyorum. Fakat bu şeyleri yaparken biz tam anlamıyla motive olabiliyor muyuz? Eğer bir uğraşın varsa senin, örneğin ben sizlere içerik üretirken motive oluyorum. Ve sürekli bu isteğim var içimde. Sizlere içerik üretmek istiyorum ve üretiyorum. Bunları da yaparken motivasyonum yüksek oluyor. Ama bazen bu kadar sevmeme rağmen veya bu kadar ilgili olmama rağmen bazen öyle bir gün geliyor ki gerçekten kamerayı açıp karşısında konuşabilecek durumu kendimde hissetmiyorum. Ve o gün, hatta belki o hafta hiçbir şey yapamıyorum. Hani bu şey beni motive ediyordu ve ben bunu yaptıkça motivasyonum artıyordu. Bir şeyler eğer rutine binerse, rutine bindiği zaman her gün aynı şeyi yapıyorsan ya da her gün rutin bir şekilde, monoton bir şekilde hayatını sürüyorsan o yaptığın şey bir süre seni mutlu ederken daha sonra mutluluğun bitecek. Bitince motivasyonu düşecek. Atıyorum sen bir şey almak istiyorsun, tamam mı? Para biriktiriyorsun bunun için ve paranın biriktiğini gördükçe motivasyonun artıyor. Alma zamanının yaklaştığını hissediyorsun ve böylelikle ne oluyor? Daha fazla parayı kenara koyayım, şunu alayım diyorsun. Gidiyorsun onu alıyorsun abi, tamam mı? Aldıktan sonra ilk zamanlarında gayet üst seviyelerde böyle bir yaşıyorsun onu. Nasıl anlatacağımı da bilemedim o noktayı. Ondan sonra ne oluyor? Bitiyor. Aldın çünkü elde ettin. Yani insan bir şey elde edene kadar uğraşıyor, çabalıyor. Ettikten sonrasında çok fazla yükümü kalmıyor ve motivasyonunu düşürmüş oluyor. Daha sonra yeni bir şeye hedef koyuyor. Daha sonra yeni bir şey, yeni bir şey derken hep kendi kendini aslında sürüklüyor. Bu aşamada motivasyonumuzu da aslında böyle bir sağlamaya çalışıyoruz. Yani ilgi odağındaki olan bir şeyi sürekli yapmak motivasyonunu sürekli taze tutacağı anlamına gelmiyor. Bunu bu şekilde düşünmemek lazım. Ne olacak? Sürekli yeniliklere açık olup sürekli yeni bir şeyler yap. Ve bu yaptığın yeniliklerde de atıyorum ya şöyle diyeyim ya, büyük bir şeyleri boş ver, at kenara. Dişini fırçalıyorsun, tamam mı? Her zaman sağ elinden dişini fırçalıyorsun. Abi değiştir bak sol eline. Sol elinle fırçalamaya başla dişini. Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Yadırgayacaksın. Sana bir garip tuhaf gelecek. Beynin çünkü neye alışık senin? Sağ elinden fırçalamaya alışık değil mi? Sol tuttuğun zaman garipseyecek ve sağ alma ihtiyacı duyacaksın. Ve belli bir süre boyunca sol kullandığın zaman zihnin daha açık olacak. Sağ eline geçtiğin zaman birden bir rahatlama hissedeceksin. O sol taraftaki rahatsızlığın sağ taraftaki rahatlamaya bırakacak kendini. Ve her gün rutin olarak yaptığın bir şeyde yaparken zevk almaya başlayacaksın. Neden?
Sadece el değiştirdim. Bak ortada ne var? Aslında çok büyük bir şey yok değil mi? Ya da yemek yiyorsun. Sürekli sağ tarafında yiyorsun. Solunda yemeye başla bakayım. Tat alma duyunun nasıl değiştiğini anlayacaksın. Dilde tat alma duyuları var. Şimdi çok fazla o konulara girmeyeceğim ama sağ tarafta yediğin zaman yemeği nasıl hissediyorsun? Solda yediğin zaman nasıl hissediyorsun? Eğer bir şeylerden rahatsız olursan, rahatladığın zaman motive olursun. Aslında kısaca özü bu diyebilirim. Yani çok motivasyon dediğimiz aslında çok değişik bir kavram. Pat diye motivasyonun böyle zirve yapmışken bir telefon gelir veya bir arkadaşını görürsün, sevmediğin bir olayla karşılaşırsın. Motivasyonu dip yapar. Yani o yüzden anında yaşayacaksın kardeşim. Yani arttırayım diye şunu arttırayım, onun için böyle yapayım. Enerjin senin yüksekse zaten motivasyonunu yükseltir. Enerjini de hemen sömüren şeyler ne? İnsanlar, hayat. <laughs> Şimdi böyle derbeder gibi oldu. Bak şu an bunları konuşurken nasıl direkt düştüğümü fark ettin değil mi? Mod düşüyor. Düşecek şeyleri at ya kafadan. At. O zaman zaten motivasyon dediğin şey kendi kendine gelecektir. Okey. Motivasyonumuzu her zaman yüksek tutuyoruz. Evet dostlar. Bir sonraki zaman videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.